Türkiye Cumhuriyeti Genelkurmay Başkanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı ikinci Ordu altıncı Kolordu otuz dokuzuncu Tümen Kıbrıs Türk Kuvvetleri Alayı ikinci Tabur ikinci Bölük birinci Takım Çavuşu İbrahim Aksal. Kıbrıs'ta vatani görevimi en iyi şekilde ifa edip anavatan Türkiye'ye döndüm.
Edirne'de yaşayan yetmiş bir yaşındaki Kıbrıs gazisi İbrahim Aksal, askerlik dönemindeki botlarıyla madalyaları ve fotoğraflarını evinde Türk bayraklarıyla süslü anı köşesinde muhafaza ediyor. Gaziler Günü dolayısıyla açıklama yapan Aksal, harekatın üzerinden kırk dokuz yıl geçmesine rağmen o günler aklına geldiğinde duygulandığını söyledi.
Bu fotoğrafların var böyle.
Burada fotoğraflarım var böyle. Bu Tuzla Tepe'den. Bu da askere ilk gittiğim gün. Ben bir Mart bin dokuz yüz yetmiş üç yılında askere gittim. Ee, Çavuş talimgahına. Bizi bir haftalıkken veya on beş günlükken Kıbrıs adayı diye sekiz tane çavuşu seçtiler. Biz burada çavuş olduk iki ay, üç ay içinde. Oradan e, tekrar bir eğitime girdik. Kıbrıs'a gideceğiz. Kıbrıs adaylarını topladılar. İskenderun Akçay'da eğitim yaptık. Sıkı bir eğitimden geçtik ve Kıbrıs'a gittik. Kıbrıs'ta bizden önceki dönemi yirmi dördüncü dönem vardı. Değiştirdik. Biz yirmi altıncı dönem oluyorduk. Hemen göreve başladık. Mevzilerden Rumlara karşı nöbetlerimizi tutmaya başladık. on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Grivas ve Makarios Kıbrıs'ta ihtilal yaptı. Makarios'a karşı. Makarios Kıbrıs Devleti'nin başıydı. Ondan sonra kendileri geldiler devletin başına. Türk hükümeti buna itiraz etti. Türk hükümeti garantör devlet olduğu için e, itiraz etti buna. İngiltere'ye gittiler. İngiltere'de duyduğumuz haberler bunlar. Fakat biz bu arada on beş Temmuz'da bütün mevzilerimizi aldık. E, mevzilerin içinde, yer altında duruyorduk. Tabii bu arada biz asker olduğumuz için mevzilerde karşımızdan bağırıyorlar. Gramofon dinletiyorlar. Bekledim de gelmedin diyorlar. Türkiye'den yani gelmedin diye bir şarkı söylüyorlar. Türkçe söyletiyorlar. on beş Temmuz'dan on dokuz Temmuz'un akşamına kadar, gece on ikiye kadar duruyorduk. Bizi tim komutanlarını çağırdılar gece on ikide, dediler sabah Türkiye'den asker gelecek. Savaş var. Barış harekatı yapacağız. Kıbrıs adasının tam ortasında bir etrafımız Rumlarla çevrili vaziyette öyleyiz. Öyle girdik zaten. Ee, Güney, güneyde bir Zavala'nın karşısındaydık. Yunan alayının karşısındaydık. Yunan alayı dediğim onlar iki bin kişi, biz altı yüz kişiyiz. Yukarıdan e, uçak gördük bir tane, keşif uçağıymış. Arkadan karabulut gibi o adanın kalın tarafından, nasıl diyeyim, Kanlıköy tarafından geldiler diyeyim, adanın o tarafından. E, tam Kanlıköy'ün orada bir başladılar atlamaya aşağı, gelin diye mevzinin üzerine çıktım ben böyle.
Gelin diye başladım bağırma. Gelin şimdi gelin diye. Çok azdık. Bir gördüm kara bulut gibi askerler iniyor aşağıya. Üç tane tank vurmuş o gece. Geri çekildiler. Sabaha karşı dörtte geri çekildiler. Bizim botumuz parçalanmıştı. Onlardan alıp da giymiştim. E, mermi bulduydum bir tane, onu getirdim. Daha başkalar vardı ama e, aldı arkadaşlar da paylaştık kendi aramızda böyle. Tuzla Tepe'de.